Evet, Mount and Blade Warband Warsword Conquest modunun onuncu bölümüne hoş geldiniz. Ee, bugün bir tane dungeon bitirmeyi planlıyorum artık. Bir dungeonlara girelim yani. Hemen yine önceki bölümdeki gibi şöyle bir tane adam buldum, hemen alayım. dört tane oldu şimdi bunlardan. Önceki bölümde de şeyden giriş yapmıştım. Handan giriş yapmıştım videoya. Zaten bu videoyu önceki videoyu çektikten hemen editledikten attıktan sonra hemen çekiyorum. Tatil olunca bol bol boş zamanım oluyor. Şimdi güzel abi. Yeteri kadar şey de aldım. Ee, take an action, drink a potion, hop. Tamamdır. Şimdi e, kalkanım vardı benim galiba aynen. Bir de şunları da satayım bir saniye. Sat abi şunları da. Yanlış sattım. Neyse onun yerine şuradan şey alalım. Sen de gel alalım biz de. Tamam güzel. Bizimkiler açlıktan biraz kıvranıyordu da ondan. Ee, abi içerideyken şeyden daha çok bana kalkan lazım ya. Büyüden daha çok kalkan lazım çünkü bayağı bir uzakçı gelebiliyor orada. Şimdi bir şu şeyi deneyeceğim. Neydi onun ismi? Usapti. Ha bak bunu koyacağım. Bir tane ogre koyarım, bir de minotaur koyarım. Mis gibi hallederiz herhalde. Senin pek bir şeyin yok herhalde. Aynen. Hammer'ır ne lan? Şuraya gidelim de hemen bir save alayım. Abi bakın şimdi nasıl yapsam ya? Ya çünkü bazen mal gibi gidip ölebiliyorum rastgele. Neyse bir şey seçeyim de şuradan karakterleri. Hadi bakalım girelim. Nasıl bir yer çıkacak acaba? Burası güzel gibi ya. Etrafta sandıklar da olabiliyor bu arada. O sandıklardan güzel itemler de çıkabiliyor. Bu arada abi yanlış koydu. Ben ben bu adamı almadım yanıma. Çık çık bir saniye. O adam çünkü çok kolay ölür orada. Ha, birinciye, birinciye Minotaur'u koy abi. İkinci ka- şey Ogre. Üçüncü de Usapti. Ha. Tamam böyle olacak ya. Tamam burası da güzel. Ya şu uzakçılar biraz sıkıntı ya sadece. Çok iyi abi. Ben, bana odaklan, bana odaklan. Tamam çok iyi. Gelin bakalım gençler. En çok canı olan burada Minotaur olması lazım. Ya Minotaur ya da Ogre. Diğer adamın canını bilmiyorum ne kadar fazla. Ya bir tane Dumbbell alsam var ya. Dumbbell Minotaur'un birazcık daha zırhlı, böyle güçlü versiyonu. Daha büyük boynuzu var. O adamdan alsam o tek başına temizler bu dungeon'ı. O kadar yani güçlü adam. Vuramıyorum ya. Zırhım harbiden çok büyük. Zırhımdan dolayı göremiyorum. Oğlum salın lan adamı. Salın lan adamı. Çok iyi. Gelin beyler. Of şu adama bak ya. Bizimkilerin daha çok canı gitmemiş. Ama benim kalkanım kırılıyor abi. Bir sonraki odaya hemen geçmemiz lazım. Toplam beş veya altı oda olması lazım. Ben hasar yedikçe benim manam azalıyor ya, anlamadım. Manam yirmi, yirmi falan da azalmış. Acaba Usapti önceki bölümde çok hızlı vuruyor dediğim şeyden dolayı mı o kadar hızlı vuruyordu ya? Efektten dolayı mı? Yo abi adam cidden hızlı vuruyor.
Bana at, bana at. Adama atma. Benim iksirim var en azından. Of <laughs> baksana ikisine de tek attı, çok iyi abi ya. Tamam bitti bu arada. Diğer odaya geçelim hemen hızlıca. Heh buradan. Tamam bir sonraki odaya geçelim. Burası da iyi abi, güzel. Ben şöyle bizimkilerin yanında dolanacağım da. Arkadan da gelebilirler çünkü. <laughs> Tek attı, çok iyi. Şu tek atmaları hoşuma, aşırı hoşuma gidiyor ya. Burada sandık yok değil mi abi? Sen nereye oraya, niye oraya gidiyorsun lan? Ya arkadan ses gelince nedense konuşmam da bir bozukluk oluyor abi ya. Böyle ilerleyin. Ben şuraya gideceğim ama orada bir sandık var. İçinden harbiden sağlam itemler çıkabiliyor. Benim önceki save'imde Beastman oynarken katana çıkmıştı abi buradan. O kadar hızlı vuruyor ki katana. Cidden çok güçlüydü yani. Ama hangi dungeon'dan çıkarttım onu hatırlamıyorum. Beyler siz halledersiniz zaten. Sol altta görüyorsunuz. Yargı dağıtıyorlar. Bu neymiş abi? Empire Great Sword. Ver kardeşim. Throwing diyor lan. Ama throw power üç diyor ya. Ah be abi. Bir sonraki levelde bir tane ona vereceğim ben. Onu kullanırım ya. Abi o adam ölecek. Abi o adam ölecek abi. Dur lan ben öleceğim, ben öleceğim bekle. Geri çekilin ya. Abi yapma be. Heh. İş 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 iş. Oğlum şuradan ne... Ya geçsene şu. Abi sen ciddi olamazsın. Sen orada ciddi ciddi kılıcı mı bıraktın? Abi şunu alabilir miyim? <gasps> Çok kötü durumdayım. Vur vur. Vur abi vur. Usap da ölmüş. Usap da ölmüş abi ya. Abi Usap da ölmüş. Of. Abi Usap'tım gitti ya. Yapma be. Ya bunların benim hep- hepsini farklı bir şeye koymam lazım aslında. Senin şeyini alabiliyor muyum ben? Usap da X. Oha. Ah be abi. Demek ki güçsüzmüş yani. Yapacak bir şey yok. Aha. Of ya. O adamın ölmesine üzüldüm abi. Aha. Bu ne abi? Abi sen ciddi olamazsın ya. Hiç güzel olmadı bu.
Usap da öldü değil mi direkt? Göremiyorum abi, öldü galiba. <sighs> Ne yapsam ya, geri mi dönsem? Abi Usaptı gibi bir adamı ölmesini istemiyorum. Çünkü nadir bir adam ya. Kaç haftadır oynuyorum, ilk kez gördüm. Aha! Bunu diyorlardı ya. Eren, Eren söylemişti yorumlardaki Eren. Sen ne kadardın abi? dört bin beş yüz şu an bende o kadar para yok ki ya. Satarsam olabilir ama belki. Şunları. iki yüz mü? Yok abi, yine yok o kadar para. Ya bir şey söyleyeyim mi? Adam akıllı para da gelmedi ya. Of, sırf şu adam öldü diye var ya. Sen nasıl söylüyorsun abi ya? on dakikası boşa gitti videonun. Neyse. Demek ki bu adamla girmeyecekmişiz abi. Ben olmazsa o nasıl desem dungeon'daki boş kısımları silerim, bir beş dakikaya düşürürüm orayı ya. Abi benim biz bunlarla aha biz bunlarla şeyde değiliz, savaşta değiliz. Şimdi ben oraya gideceğim, bir farklı farklı adamlar almaya çalışacağım ya. Farklı farklı adamlar almaya çalışacağım abi. Hadi bakalım. Ben ilginç bir şey bulunca açarım videoyu bir daha. Aha! Buldum lan. Abi kaç bölümdür bunu arıyorum var ya. Of. Bekle bekle bekle. Bununla ilgili görevim vardı çünkü. Son kaç günü? sekiz günü mü ne kaldı? Hadi bakalım. Abi Trolls Rail, Rail evet sıçtık. Bir şey söyleyeyim mi? Dayak yiyecek. Daya çok ağır dayak yiyeceğiz abi. Sen gel bakayım buraya, zaten tek yiyeceksin. Abi hepsi de mi troll olur ya? Bir de ben buraya gireceğim adamları seçemiyor muyum abi? Bir şey söyleyeyim mi? Ben eğer buraya girecek adamları seçemiyorsam burayı asla yapamayız. Yapamayız abi. Quest failed değil. Ben bir daha gireceğim de oraya. Seçemiyor muyum acaba adamlarımı ya? Rastgele mi geliyor? Dur bakayım. Aha! Gençler şurada durun bakayım. Şu Ogre'yle belki. Cık, yok abi. Cannot leave ne? Niye? Niye cannot leave?
Ya ben neyi deniyorum ki ya? Ya bir <laughs> troll nasıl yapayım abi ben tek başıma? Bekleyin oğlum, yapacağım ben bunu. Ama bana birkaç tane ogre falan vermesi lazım abi. Yok yine alamayız, bekle. Çıkamıyorum daha. He bir saniye lan, acaba düşündüğüm gibi midir? Bekle. Sen beni bir öldürsenize. Bir saniye. Evet abi bu ilk baştakilerle galiba. Yo. Bir de ilk baştakilerde Warrior Corner yok ki. Bir, bir saniye şunları ben bir ilk başa koyacağım. Saptı ölürse sıkıntı çıkar. Sen de geç bakayım yukarı. Kaos Ogrem nerede abi benim? Heh. Siz de yukarı çıkın bakayım. Belki böyledir abi. Deneyelim şimdi. Daha save. Umarım böyledir ya. Aynen tamam. Alırız şimdi. Güzel. Şimdi çok rahat alırız abi. Şimdi gelin lan. Şimdi gelin oğlum. Ben ölmeyeyim de. Sen, sen gelmesene bana biraz. Ha sen geç onu. Hadi indirirsiniz onu. Ohoho çok iyi. Çok iyi abi. Tamam troller bu kadardı herhalde. Bekle bakayım ben şunları öldürmeyeceğim. Ölmeyeyim. Ya kılıcım çok yavaş ya. Aşırı yavaş abi kılıcım. Tamam taktik işe yaradı abi. Bu görevi ben bayağıdır yapmak istiyordum zaten. Çok güzel. Bir tane atlımız öldü ama yapacak bir şey yok.
Abi o adama gidip gideceğim bak şimdi. Bana adam akıllı bir şey vermezse o görevden. Harbi diyorum. Savaş başlatırım ya. O kadar trolü kim çünkü kimse öldüremez o kadar rahat rahat. Yanlış geldim de. Uf, bir ork. Bir ork sen yoldaştın değil mi? Bekle bakayım adam ne kadar para verecek ona göre sizden bakacağım. Ki burada o adam yok abi, evet. Senden görevim var mı benim? Senin üstünde her yerde mi böyle lan? Sinekleri uçuşuyor sanki. Bakalım, bilmiyorum. Ya runaway bunları yapmak çok zor be abi. Baksana direkt kaçıyorlar. Direkt git buradan. Git şuradan. Git abi git. Buraya gelemezsiniz. Siktir git. Böyledir herhalde bu görev ya. Ya bak. Siktir git. Geç. Geç. Sen de geç. Geçin lan. Şerefsizler bak. Bu görev demek ki böyle yapılıyormuş abi. Tamam, onların peşini bırakırsam yeniden kaçmaya çalışıyorlar. Ne abi ya. Boş boş şeyler göstermeyin. Bilmiyorum, anlamı vardır da illa. Oh, tamam. Gidelim, bir şey alıyorsak alalım. Bakalım ne vereceğim bana. Ha? <clears throat> Kolay bir görevdi vallahi. Çok zorlanmadım yani. üç yüz gold. Yani bak şimdi abi. Güzel, kolay bir görev olabilir de. üç yüz gold ne? üç yüz gold ne abi ya? Ne yapacağım ben üç yüz gold'da? Direkt seninle konuşamıyorum değil mi? Yok. Hmm, tamam. Aldılar. İçine mi girdin lan? Neredesin oğlum? Ha şu. Gel buraya. bin gold. iki bin experience. Başka var mı kardeşim bir şey? Gidelim abi, toplayalım. Ben ne diyeyim yani. Oo, iki yüz yetmiş param kaldı abi, mükemmel. Ee, nasıl yapacağız bunu? Heh.
Aha. Gelin birader. Oha oğlum adama bak. Yine baltayla dalıyor. Kilit diyor abi. Ee. Oğlum sizin lordunuz istedi bunu. Şerefsizler. Lordunuza karşı mı çıkıyorsunuz lan siz? Ya normalde bayıltmamız lazım. Minotaur ki öldürdü hepsini. <laughs> Normalde bayıltmamız lazım da. Ya bu ke- parayı keşke kendime alabilsem. Ama o adamla ilişkim öyle bir düşer ki direkt bana savaş açar. Lan ne aldık be? <clears throat> Aha. dokuz bin yüz dinar abi. Bacaklar ne oğlum? Sen nesin? Bir şey sorabilir miyim? Bu şerefsiz nerede? Taşak geçiyorsun değil mi benimle? Burada diyor abi. Taşak geçiyorsun değil mi? Taşak yani. Taşak geçiyor. Harbiden buradaymış. <clears throat> L G B T üyesi abimiz de burada. Oğlum seni paketlerler burada. Şşş birader. Ayağını denk al. Senden görev mörev istemiyorum zaten. Tipe kılığa bak. Al kardeşim. İyi bana biraz kaldı yine en azından. Al abi senin mesajın vardı. Al kardeşim. Tamamdır. yetmiş sekiz kişi bence alırız abi. Ya gel şimdi şey yapmayayım da. Oo, Kaos Dwarflar da bayağı eritmiş ya Bretonyalıları. Ya buradan oraya bana yürütme ya. Vay şerefsize bak, başka birine sor o zaman. Ha sen ne zaman kalendesin ki zaten? Altdorf'un sahibi. Gelsene şuraya sen. Senin şimdi sıçmadım ağzınıza. Sıçmadım şimdi sizin ağzınıza. Yatın al aşağı. Bak Bretonya öyle bir ırk ki insanlar. Adamların köylerini yağmalıyorum. Adamlar gelip yardım bile etmiş. elli falan. Güzel güzel. Tamam buradan gayet iyi paralar falan aldım. bin beş yüz güzel. altı tane şeyden bin beş yüz. Nice hocam. üç tane mi? Abi de şunları satalım. O kadar köyü yağmaladık yani değil mi? Abi Bretonyalılardan herkes beni görünce kaçtığı için. Aha. Bizimkinler hayırdır beyler? Beyler hayırdır, ne oluyor burada? Ne yapacaksınız siz burada? otuz kişi gel lan. Gelme gelme gelme, dur bekle. Gel kardeşim sen tek başına gelirsen. Cık, yok olmadı, tek başına gelmedi. Kaç kişisiniz? yüz elli beş. İmkanı yok, orayı unutacaksın. Sen şöyle bana doğru gelirsen diğeri seni salarsa o zaman anca olur. Şu an hala katılabiliyor mu? Aynen. Oha oğlum ta nereden katılıyor? Be- Beni demek ki şey yaparsa oluyormuş.
Ya abicim yani illa ki diyorsun ki kuşatmaya katıl. Oha abi. Gerçi yedi kişi ölmüş de. Ama bana hiç kimse vermiyorsun işte bak, vermiyorsun abi, vermiyorsun. Önceki save'de elli tane adam verirdin ya. Hatırlıyorum bak. Ben sizi şöyle çekeyim de şöyle. Bunlar beni bırakmayacak ya belli. Aha ne oldu lan? Gel lan şimdi. Gel. Gel hayırdır birader? Ne oldu? Yakalamaya çalışıyordun o kadar. Eksi bir diyor bir de. Ulan yirmi kişi fazlayız lan adamdan. Bir saniye abi, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Kardeşim en önemli adam gibisin sen şu an, o yüzden şurada durur musun? Büyücü. Büyücü geç oraya büyücü. Ha, ben büyümüyü kullanmayacağım, direkt girişeceğim ya. Dövdük. Fena dövdük abi. Fena dövdük. Tamam ölmemiş zaten. Oha gel lan. Gelemiyorsun dur. Nasıl gelemez ya? Neyse gelme abi. Geyikte birisi daha olsun diyecektim de. Demek ki onlardan hiçbiri lord değilmiş abi. Bana bir tane lord lazım. yüz seksen beş kişiyi alabilir miyim acaba? yüz yirmi sekizi alırım bence, biliyor musun? yüz yirmi sekizi alırım da. Gel lan gel. Gel. Bak. Eksi üç diyordun, diyorsun da. Az önce benden sadece yirmi kişi alan adamdan hiç kimse ölmedi, tamam mı? Sen burada bekle abi. Gel buraya. Bence alabiliriz. Bence alabiliriz abi. Ne kadar adam kaybetsem de alacağım ben bu maçı. Usap da ölse bile alacağım abi. İnat ettim. Bu harbiden büyük bir savaş oldu. Hadi bakalım. Umarım kaybetmeyiz abi. Abi adamlar köylülerle saldırıyor yani. Bunları almamız lazım bizim ya. Adamların fazlalığı olan kişiler köylüler yani. Kim atıyor onu? Gel. Gel büyücülerini indireyim de ben şunu. Tamam. Ölmedim ama. Büyücülerini indireyim de abi. Önemli olan büyücüleri. Bizden bakın solda kimse ölmüyor, görüyor musunuz? Adamların şu köylüleri var abi. Büyük kişi, fazla kişi gözüküyorlar ama köylülerle dalıyor adamlar.
Kaçıyorsunuz mu lan? Kaçıyorsunuz mu oğlum? Ya abi vurayım artık yeter be. Ha sonunda be. Ananı satayım. Hadi be. Adamı öldüremediler lan. Oğlum o adam nasıl dayanabiliyor o kadar kişinin arasında ya? yüz yirmi sekiz kişiden şimdi ne kadar az kişi öldüğünü göreceğiniz abi. Ben ne kadar az kişi öldüğünü. O kadar eksi üç falan yazıyordu da yani. Kazanma oranı. Baksana kazandık abi. Yani. Harbiden kazandık. sekiz kişi ölmüş sadece. Şeyim, büyücüm neye geldi o bilmiyorum ama gelmiş bayılmış. Online, bunlardan artık ölmesine alıştım zaten abi. Gel, gel. Gel abi yeter artık sizden alacağım ben ya. Uf, güzel. Güzel tamam. Tamam. Güzel. Gayet iyi abi. Artık zaten kayıplarımız olacak biraz yani. Yapacak bir şey yok. En azından büyücüm ölmedi. Sapçı da ölmedi galiba. Aynen tamam. Büyüklerden ölmemesi abi önemli olan ya. Of. Lan neyden dönüştü lan bu? Aha! Bundan ilk kez görüyorum. Böyle bir adam mı varmış lan? Vay be. Giant of Artois. Oha. Hangi adam lan o acaba? Ay, orada o kadar pahalı gözüküyordun. Burada ne kadar gözüküyorsun? Yapma be. Gel buraya. Abi beş kişi nasıl ölebilir ya? yirmi yedi kişiye daldınız. beş kişi nasıl ölebilir benden? Artık sorgulamıyorum abi ya. Çok garip. Aşırı garip yapmışlar.
Abrax neredesin Abrax? Ağzına vurayım seni. üç bin beş yüz gold. İyi. Çok kötü değil yani. Şimdi ee, mana kontrole vereceğim. Power throw'a vereceğim. Looting'e verelim abi. Trade'e vereceğim, trade'e. Çok fazla adam kaybettik ya bugün. Gel. Bir tane daha büyücü aldık abi, güzel. Bu bölüm aşırı derecede uzun oldu. Artık e, editte bir şekilde çok kısaltmaya çalışacağım artık. Yapacak bir şey yok. Bu bölüm bu kadar. <laughs> Bu kadar olsun bir zahmet. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.